Sağlık çalışanları her türlü kısıtlılığa ve zorluğa rağmen çok kutsal bir iş yapıyor. Hepimizin bu özverimizle ilgili takdir edilmeye ve güzel şeyler duymaya ihtiyacı var. En azından biz birbirimize karşı bu konuda cömert olalım. Bu zor günlerde yalnız kalmak korku ve kaygıyı arttırabilir. Bu nedenle mümkün olduğunca sevdiklerimizle iletişimde olalım. Durumu anlayabilecek yakın arkadaşlarımız ve meslektaşlarımızla kızgınlık, üzüntü gibi tahammülü zor duygular üzerine konuşmak, mümkünse danışmak ve onları dinlemek hepimize iyi gelecektir. Çoğumuz hastalık bulaştırma kaygısıyla en yakınlarımızdan bile uzak durmak zorundayız. Biliyoruz ki yüz yüze görüşmeye hem bizim hem onların ihtiyacı var. Bu nedenle mümkün olduğunca video uygulamaları üzerinden yüz yüze görüşmeler yapmaya çalışalım. Onlara kendimize iyi baktığımıza dair güvence verelim. Bunu bilmek onları da rahatlatacaktır. Unutmamamız gereken bir şey de kişisel farklılıklarımıza saygı göstermek. Bazılarımız bir şeyler paylaştıkça daha rahat hissederken bazılarımız yalnız kalmayı tercih edebilir. Konuşmak istemeyen birisini zorla konuşturmaya çalışmak da onun gerginliğini arttırır. Herkes için zor ve travmatik bir dönemdeyiz. Hepimizin bu dönemde aldığı yaralar, kırıldığı noktalar olacaktır. Fakat bu bir salgın ve mutlaka sona erecek. Bu süreçte özveri, şefkat ve dayanışma bizi yakınlaştıracak. Salgın sona erdiğinde hepimiz ruhsal olarak biraz daha büyümüş olacağız.